Sultan II. Mustafa kimdir? Saltanatı, 1695-1703. Doğumu, 6 Şubat 1664. Ölümü, 29 Aralık 1703. Babası, Sultan IV. Mehmet. Annesi, Emetullah Rabia Gülniş Sultan. Ünvanları, Mustafa-i Sn İkbili, Gazi. Sultan II. Mustafa, Osmanlı'nın 17. yüzyılının son dönemlerinde, devletin hem savaşlar hem de iç karışıklıklarla sınandığı bir zamanda tahta çıkmış güçlü iradeli bir padişahtı. Birinci savaşçı bir padişahtı, bizzat cepheye çıkan son padişah. Ki Mustafa, Osmanlı tarihinde savaşa fiilen katılan son padişahlardan biridir. Tahta çıkar çıkmaz Avrupa'daki güç dengesini Osmanlı lehine çevirmek için sefere çıkmıştır. Katıldığı önemli seferler, 1695 Zenta Seferi, 1696 Kamaniçe ve Salankamen Muharebeleri, 1697 Zenta, Sava Köprüsü felaketi. Özellikle Zenta Muharebesi, Osmanlı için çok ağır bir yenilgi olmuştur. Bu savaşta binlerce asker Sava Nehri üzerinde sıkışarak hayatını kaybetmiştir. İkinci Karlofça Antlaşması, 1699 Üzgün Yüz Osmanlı'nın büyük kayıpları. Ki Mustafa döneminin en kritik olayıdır. Avusturya, Lehistan, Venedik ve Rusya ile imzalanmış olan Karlofça Antlaşması, Osmanlı'nın Orta Avrupa'dan büyük ölçüde çekilmesine yol açmıştır. Kaybedilen önemli bölgeler, Macaristan büyük ölçüde Avusturya'ya bırakıldı. Podolya Lehistan'a verildi. Mora Venedik'e geçti. Bu antlaşma, Osmanlı'nın artık savunmaya çekildiği dönemin başlangıcı kabul edilir. Üçüncü devlet yönetiminde köklü değişiklikler yapmak istiyordu. Ki Mustafa, padişahın yetkilerini güçlendirip saray yönetiminde daha fazla söz sahibi olmak istiyordu. Bu nedenle bazı devlet adamlarını değiştirdi, yeni politikalar geliştirdi. Ancak bu sert değişiklik girişimleri, Yeniçeri Ocağı, Şeyhülislam, Ulema, Enderun tarafında tepkiyle karşılandı. Bu gerginlikler birkaç yıl sonra büyük bir isyana dönüşecekti. 4. 1703 Edirne vakası, tahtını kaybetmesine yol açan isyan. Ki Mustafa, yönetimin bazı bölümlerini Edirne'ye taşıyarak saray içi çekişmeleri azaltmaya çalıştı. Ancak İstanbul'daki Yeniçeriler ve ulema bu durumu, padişah İstanbul'u terk etti, diyerek büyük bir ayaklanmaya dönüştürdü. Bu olaya Edirne vakası denir. İsyancılar, 2. Mustafa'yı tahttan indirip yerine kardeşi Sultan III. Ahmet'i geçirdiler. Bu olay, Yeniçeri Ocağı'nın devlet üzerindeki etkisinin zirveye çıkması Merkezi yönetimin saraydan kopması gibi sonuçlara yol açtı. 5. Tahttan indikten sonraki hayatı. Sultan II. Mustafa, tahttan indirildikten sonra Topkapı Sarayı'nda sakin bir hayat yaşadı, ömrünün son döneminde inzivaya çekilmiş, devlet işlerine karışmamış ve 1703 yılının sonunda vefat etmiştir. 6. Kişiliği ve özellikleri. Cesur ve savaşçıydı, devleti güçlendirmek için yenilik yapmak istiyordu, saray entrikalarından uzak durmaya çalıştı, zeki, disiplinli ve kararlı bir yapısı vardı ancak dönemindeki büyük savaş yükü onun hükümdarlığını zorlaştırdı.